Merhaba arkadaşlar. Bu videomuzda buat bağlantısı nasıl yapılır? Bir lamba, bir anahtar aydınlatması, buat bağlantısı nasıl yapılır onu göstereceğiz. Malzememiz bir adet duyumuz var. Bir adet buatımız var. Bir adet anahtarımız var. Buradan anlatmaya başlarsak öncelikle anahtarımızın kablosunu bağlayalım. Anahtarımız tekli anahtar arkadaşlar. Bir tane girişi var. Bir tane çıkışı var. Bir tane girişimizi buraya yapıyoruz. Diğerini kablomuzun diğer tarafa giriş yapıyoruz. Bunun yönü yok arkadaşlar. İsterseniz mavi buraya girebilirdim. İsterseniz kahverengi bu tarafa girebilirdim. Ee, gördüğünüz gibi. Hani ikisinin yeri değişik olabilirdi. Fark etmiyor ikisinin yönü. Evet, anahtar bağlantımızı yaptık. Çerçevesini takalım. Çerçevemiz hazır. Arkadaşlar bir adet linyemiz var. Panodan gelen faz nötrümüz var arkadaşlar. Aydınlatmada e, toprak olmaz. Biliyorsunuz. E, bir adet yine mavi kahverengi kablomuz var. Bu anahtara gidiyor. Burada yine iki adet e, kablomuz var. Mavi kahverengi. Bu da lambaya gidiyor. Klemens bağlantılarımızla klemenslerimizle bağlantımızı yapalım. Öncelikle arkadaşlar nötrümüzü dağıtalım. Nötrümüzü hani kural, kural olarak arkadaşlar doğrudan aydınlatmaya veriyoruz. Evet, nötrümüzü aydınlatmaya verdikten sonra fazımızı anahtara veriyoruz. Yani şu şekilde göstereyim arkadaşlar. Nötrümüzü aydınlatmaya verdim. Yine panodan gelen, linyemden gelen fazımı anahtara veriyorum.
Şimdi bağlantılarımı vago klemensle yapıyorum. Biraz daha pratik olsun diye. Normal bantla da bağlayabilirsiniz. Farklı bir şeylerle de yapabilirsiniz arkadaşlar. E, fazımı direkt doğrudan arkadaşlar anahtara verdim. Gördüğünüz gibi arkadaşlar nötrümü aydınlatmaya verdim. Linyemdeki nötrümü aydınlatmaya verdim. Fazımı anahtara verdim. Geriye kalan iki tane kablo kalıyor arkadaşlar. Biz buna devre diyoruz. Yani anahtardan aydınlatmaya giden enerji, a, a, e, anahtardan aydınlatmaya giden enerji akışını sağlayan kabloya biz e, devre diyoruz arkadaşlar. Evet, bu şekilde bağlantımız tamam arkadaşlar. Enerjimizi verdiğimiz vakit lambamız yandı. <clears throat> Evet, buradan lambamızı yakıp kapatabiliyoruz. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Aydınlatmada da yine lambada da arkadaşlar faz nötr var. Hani yeri önemli değil. İstediğiniz yere de e, bağlayabilirsiniz. Klemens uçlarını hani kahverengi ile mavinin yerini değiştirebilirsiniz. Burada da yine kahverengi ile mavinin yerini değiştirebilirsiniz. Ama burası önemli arkadaşlar. Evet, şöyle yakından bakacak olursak nötrü direkt doğrudan aydınlatmaya verdim. Kahverengi fazımı anahtara verdim. Ee, geri kalan aydınlatmadaki kahverengi ile anahtarımdaki mavi kablom e, benim devrem arkadaşlar. Bu devre dedikleri olay bu. Aydınlat, e, anahtarla lamba arasındaki köprü görevi gören ba- bağlantıya biz devre diyoruz arkadaşlar. Bu buat bağlantımız bu şekilde. Umarım bilgilendir bilgilendirici olmuştur. Teşekkür ederiz izlediğiniz için.